Sevgili izleyiciler, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyurmuştur ki: İzâ câe Ramazânu füttihat ebvâbul cenneh ve gullikat ebvâbun nâr ve sülsileti şeyatîn ve fî rivaye ve suffideti şeyatîn ve fî rivayetin uhra ve suffidet meradetü şeyatîn. Bugünkü sohbetimizde inşallah bir nebze Ramazan ayının ayların en kıymetlisi olduğu hususu üzerinde durmaya çalışacağız. Metni şerifini size arz ettiğim bu hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki mealen Ramazan ayı gelince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. Sevgili izleyiciler, nasıl ki altın madeni, demir, bakır, kömür gibi madenlerden çok daha üstün ise, yine yakut taşı diğer normal, normal taşlardan çok daha kıymetli ise, bazı gece, gün ve aylar da diğer normal gece, gün ve aylardan çok üstündürler. Gül çiçeği de çiçeklerin şahıdır. Bilindiği üzere bazı mekanlar emsaline göre daha mukaddes, bazı insanlar akranına nispetle daha muhterem olduğu gibi, bazı zamanlarda benzerlerine nazaran çok daha kutsi, mukaddes ve mübarektir. Allah-u Teala kullarına çok merhamet ve şefkat ettiği, acıdığı için bazı gecelere, günlere ve aylara kıymet vermiş. Bu gece, gün ve aylardaki dua, tevbe, namaz ve oruç gibi ibadetleri kabul edeceğini bildirmiştir. Aslında kulların çok ibadet yapmaları, dua ve tevbe etmeleri için böyle gece, gün ve aylar birer sebep kılınmıştır. İslam alimlerinin büyüklerinden olan İmam Rabbani Hazretleri Ramazan-ı Şerif ayı hakkında buyurmuştur ki, Ramazan-ı Şerif ayında yapılan nafile, namaz, zikir, sadaka ve diğer bütün ibadetlere verilen sevaplar, başka aylarda yapılan farzlara verilen sevaplar gibidir. Bu ayda yapılan bir farz, başka aylarda yapılan yetmiş farz gibidir sevap itibariyle. Bu ayda bir oruçluya iftar verenin günahları affolur, cehennemden azad olur. O oruçlunun sevabı kadar ayrıca buna da sevap verilir. O oruçlunun sevabı da hiç azalmaz.
Bu ayda emri altında bulunanların, yani işçinin, memurun, askerin ve talebenin işlerini hafifleten, onların ibadet etmelerine kolaylık gösteren amirler, mesela patronlar, amirler, kumandanlar ve müdürler de affolurlar. Cehennemden azat olurlar. Resulullah bu ayda esirleri azat eder, kendisinden istenilen her şeyi verirdi. Bu ayda ibadet ve iyi iş yapabilenlere bütün sene bu işleri yapmak nasip olur. Fakat bu aya saygısızlık edenin, günah işleyenin bütün senesi günah işlemekle geçer. Nirengi noktası gibidir Ramazan ayı. Bu ayı fırsat bilmelidir. Elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Allahu Teala'nın razı olduğu işleri yapmalıdır. Bu ayı ahireti kazanmak için fırsat bilmelidir. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indi. Kadir Gecesi bu aydadır. Kur'an-ı Kerim'in bildiğimiz üzere iki türlü nüzulü vardır. Bir, levh-i mahfuza toptan inişi. E, bu Berat Gecesi'nde olmuştur. Duhan Sure-i Cellesi'nin başında sekiz ayet-i kerimede e, bu husus beyan buyruluyor. İkincisi, semai dünyaya ve oradan da sevgili peygamberimize inmeye başlaması. Sevgili peygamberimiz Mekke-i Mükerreme'de, Cebelün Nur'da, Gâr-ı Hira'da, taat-ı ibadat ile, tefekkürle, fikirle, zikirle meşgul olurken Ramazan ayının on yedinci gecesi Cebrail aleyhisselam asli hüviyetiyle geldi. Alak Sure-i Cellesi'nin ilk beş ayet-i kerimesini getirdi. Estaizu billah. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. İlk gelen sure Alak suresidir. Son gelen sure Nasr suresidir. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel fetih diye başlayan sure. İlk gelen ayetler Alak suresi ilk beş ayet-i kerimesi. İkra diye başlayan okuduğumuz ayet-i kerimeler. Ama son gelen ayet-i kerime ise Maide suresinin üçüncü ayet-i kerimesidir ki o estaizu billah El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekum İslam'e dina. Tabi ayet-i kerimenin baş tarafı var, son taraf var. Bugün size dininizi ikmal ettim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Size din olarak İslam'a razı oldum. Size din olarak İslam'ı seçtim.
Hatta bu ayet-i kerime nazil olduğunda Ebubekir Sıddık Efendimiz ağlamaya başlamış. Efendim, Yüce Rabbimiz dinimizi kemale erdirdiğini beyan buyuruyor. Siz niye ağlıyorsunuz deyince, işte ben de onun için ağlıyorum. Sevgili Peygamberimizin ahirete irtihalinin yaklaştığını anlıyorum buradan demiştir. Gerçekten de öyle olmuştur. Ramazan-ı Şerif ayını ahireti kazanmak için fırsat bilip elden geldiği kadar ibadet etmeli. Allahu Teala'nın razı olduğu işleri yapmalıdır. Allahu Teala'nın gazabına sebep olabilecek bütün kötülüklerden, haramlardan sakınmak, iman ibadet bilgilerini, haramları öğrenmek, kul haklarından sakınmak, varsa helalleşmek, günahlardan tevbe etmek lazımdır. Her şeyden önce itikad düzeltmelidir. Ehl-i sünnet alimlerinin bildirdikleri itikadı öğrenmek ve buna göre inanmak lazımdır. İtikat düzgün olmazsa tutulan oruçların, yapılan diğer ibadetlerin bir faydası olmaz. Çünkü itikadı bozuk olanların muhakkak cehenneme gidecekleri hadis-i şerifte bildirilmiştir. Bunun için ehl-i sünnet alimlerinin yazdıkları ilmihal kitaplarını alıp okumalı, doğru imanı öğrenmeli, ibadetleri yapmalı, haramlardan sakınmalıdır. Allahu Teala şartlarına uygun yapılan tevbeleri kabul edeceğini vaat etmiştir. Böyle mübarek günleri, geceleri, ayları fırsat bilip çok çok tevbe istiğfar etmeli, affedilmek için Cenab-ı Hakk'a yalvarmalıdır. Sonra ibadetleri, haram ve helal olanları öğrenmeli ve bunlara göre ibadet yapmaya çalışmalıdır. Kıymetli zamanlarda bu bilgileri okumak, öğrenmek, nafile namazlardan ve diğer bütün nafile ibadetlerden çok daha kıymetlidir. Herhangi bir özür ile Ramazan'da oruç tutamayanlar, Ramazan'dan hemen sonra bu oruçların kazasını yapmalıdırlar. Kaza namazı borcu olanların, kaza orucu olanların nafile ibadetlerle meşgul olmaları uygun değildir. Önce farz borçları yerine getirmeli, ödemelidir. Kazaya kalmış zekatı varsa, kazaya kalmış kurbanları varsa, kazaya kalmış sadakayı fıtırları varsa bunların da önce ödenmesi lazım gelir. Ancak farz borçlardan kurtulduktan sonra nafile olarak yapılan ibadetlerin bir faydası olur. Bu oruçta olduğu gibi namazda ve diğer ibadetlerde de böyledir. Önce farz borçları ödemeli, sonra nafile ibadetlerle meşgul olmalıdır. Bu mübarek ay çok mühim bir ay. Ayların sultanı, nasıl günlerin efendisi, Cuma günü, gecelerin en üstünü Kadir Gecesi ise ayların sultanı da mübarek Ramazan ayıdır. Bu ayı çok güzel değerlendirmek gerekir.